Hepinize merhaba gençler. Bugün sizlere çok ucuz ve güvenli bir şekilde nasıl takipçi satın alabilirsiniz onu göstereceğim. Öncelikle S M M klas nokta com sitesine giriş yapıyorsunuz. Sitenin linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Siteye geldikten sonra hemen buradan kayıt ol butonuna tıklayacaksınız ve buraya bilgilerinizi girerek kayıt oluyorsunuz. Ben hemen ana sayfaya geliyorum ve buradan robot doğrulamasını yaparak giriş yap diyorum. Girişimizi yaptık ve böyle bir ekrana geldik. Burada kategoriler var ve o kategorilere özel servisler var. Mesela şöyle yeni eklenen servisler diye bir kategori var. Buradan şöyle yeni eklenen servislerden sipariş verebilirsiniz. Şöyle birçok servis mevcut. İşte Instagram takipçiler olsun, ne bileyim çekiliş takipçiler olsun, beğeniler olsun, birçok servis mevcut. Şu servislerin yanında yazan fiyatlar servislerin bin adet fiyatları. Örnek vermek gerekirse Instagram bot takipçi var. bin adet fiyatı iki T L altı kuruş. İşte ne bileyim mix takipçi var. bin adet ücreti üç T L. Maksimum beş yüz bin taneye kadar sipariş verebiliyorsunuz. Minimumda on tane, ne kadar sipariş vereceğinizi buradaki miktar kısmına yazarak siz kendiniz seçiyorsunuz. Link yazan kısmında mesela takipçi sipariş vereceksiniz. Profil linkinizi yapıştırabilirsiniz veya isterseniz kullanıcı adınızı yapıştırabilirsiniz. Burada zaten servis açıklamalarda yazıyor. Profiliniz gizli olmamalıdır. İşte sipariş devam ederken ikinci bir sipariş girmeyin. Yoğunluğa bağlı olarak siparişlerin başlama ve yüklenme süreleri değişebilir diyor. Onun dışında şöyle bot takipçiler var mesela. Sadece bir T L doksan sekiz kuruşa bin adet bot takipçi sipariş verebilirsiniz. Maksimum yüz elli bin taneye kadar da sipariş verebiliyorsunuz. Şöyle diğer servisler de mevcut. Bunlardan da sipariş verebilirsiniz. Size kalmış. Ama ben size bot takipçi almanızı önermem. Ben size şöyle üç yüz altmış beş gün garantili takipçilerden almanızı öneririm. Şöyle en düşük fiyatı altı T L elli kuruş olan bir servis var. Maksimum bir milyon taneye kadar sipariş verebiliyorsunuz. Ve her düşüş yaşandığında her yirmi dört saatte bir telafi ettirebiliyorsunuz üç yüz altmış beş gün boyunca. bin adet fiyatı da altı T L elli kuruş. Bundan sipariş verebilirsiniz. İsterseniz de bundan sipariş verebilirsiniz. Bunda düşüş az diyor. Hem düşüş az hem de üç yüz altmış beş gün telafisi mevcut. Yani bu en iyi servis diyebiliriz. bin adet fiyatı on bir T L. İşte ne bileyim onun dışında Türk takipçiler falan var. Buradan Türk takipçiler de satın alabilirsiniz. otuz gün garantili olanlardan. Şöyle bin adet fiyatı yirmi sekiz T L elli iki kuruş. Onun dışında işte Türk beğeniler var. Ne bileyim mavi tik, e, mavi tikli yorum paketleri var. İşte ne bileyim TikTok servisleri var. İşte YouTube servisleri var. Twitter servisleri var. Facebook, Telegram, Spotify, Twitch gibi birçok servis mevcut. Şöyle servis listesi sayfasından zaten servislerin listesine ulaşabilirsiniz. Bu butona tıklayarak da istediğiniz kategorideki servislere bakabilirsiniz. Bunlardan sipariş verebilmeniz için bakiye eklemeniz gerekiyor. Şöyle bakiye ekle sayfasına geliyorsunuz ve buradan ödeme yöntemi seçiyorsunuz. İsterseniz buradan ilk seçenek kartla yükleme, yüz T L ve üzerinde yüzde üç bonus var. İkinci seçenekte havale E F T ile bakiye yükleme. Bunda da gene yüz T L ve üzerinde yüzde üç bonus kal-, e, bonus var. Hangisiyle yükleyeceğiniz size kalmış. Mesela bunu seçtiğinizde buraya tutar gireceksiniz. Mesela on T L yüklemek istediğiniz, mesela güvenli ödeme yap diyeceksiniz. Şöyle size PayTR'ye gönderiyor. Zaten PayTR Türkiye'nin sanal post hizmetini karşılıyor. Zaten tüm Türkiye bunu kullanıyor. Şöyle on T L otuz kuruş ödemeniz gerekiyor. Komisyon aldığı için PayTR.
Öyle hemen bakiyenizi yükleyebilirsiniz. Davet et kazan kısmını da göstereyim. Burada da referans getirerek site içi bakiye kazanabilirsiniz. Benim şöyle referans linkim bulunuyor mesela burada. Arkadaşlarımı davet ettim mesela siteye. on sekiz referans gelmiş ve onların bakiye yüklemesinden iki T L doksan kuruş kazanmışım. Siz de arkadaşlarınızı siteye getirerek onların her bakiye yüklemesinden yüzde beş komisyon kazanabilirsiniz. Şöyle bir de S M panel kiralama kısmı var. Buradan da S M panel kiralayabilirsiniz. Name serverlarınızı buradaki name serverlara yönlendiriyorsunuz. Kim için kuracağınızı seçiyorsunuz. Kendim için seçebilirsiniz. Site, site içi para birimini soruyor. Ve aldığınız domaini de buraya yazarsınız ve aylık yüz yirmi T L'ye siparişinizi oluşturabilirsiniz. İsterseniz de uzatmazsınız. Yani bir sonraki ay geldiğinde size kalmış. Biz şöyle Instagram takipçi siparişi verelim. Şöyle benim hesabım duruyor. Burada Deniz Turmaz yedek hesabım. Şöyle profil linkimi kopyalıyorum. üç, e, üç bin beş yüz on tane takipçim var. Geliyorum buradan üç yüz altmış beş gün garantili olanı seçiyorum. Şöyle altı T L elli kuruş olandan sipariş verebiliriz. Link yazan kısma Instagram kullanıcı adımı yapıştırıyorum. Miktarda bin tane sipariş vermek istiyorum. Mesela altı T L elli kuruş ödemem gerekiyor. Şöyle burada servis açıklamaları bulunuyor. Burada okuyabilirsiniz onları. Şöyle sipariş ver diyorum. Ve siparişimizi oluşturdu. Şöyle sipariş geçmiş sayfasına siparişimizin detaylarına göz atabiliriz. Bir de takipçilerimiz gelmeye başlayınca videomuza devam edelim. Evet gençler, siparişimiz tamamlandı. Şöyle gördüğünüz gibi bir de kontrol edelim. üç bin beş yüz on tane takipçimiz vardı. Sayfayı yeniliyorum bir kere. Gördüğünüz gibi dört bin beş yüz yirmi dört tane olmuş. Şöyle gelenleri de göstereyim bildirimler kısmından. Şöyle gördüğünüz gibi takipçilerimiz gelmişler. Bir de bu kısımdan göstereyim. Evet, şöyle gördüğünüz gibi takipçilerimizin hepsi gelmiş sorunsuz bir şekilde. Videomuz bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.